Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Nezih Gözen, yeni bir eğitimle karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar internet ortamında yedi haneli gelir nasıl kazanılır, kazanılabilir mi, bunlar palavra mı, palavra olan olmayanı nasıl ayırt edebiliriz gibi konuları hep beraber irdeleyeceğiz. Ben Nezih Gözen, iki bin dokuz yılından bu yana dijital pazarlama ve reklam sektöründe içerik üreticisi olarak yer alıyorum. Tecrübelerimi de bu eğitimler vasıtasıyla sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bugünkü konumuzda son dönemin en popüler konuları yedi haneli milyon T L'li cirolara ulaşan içerik üretimi, e-ticaret siteleri, sosyal medya hesapları gerçek mi değil mi, palavra mı? Kendi tecrübelerime, aldığım eğitimlere ve yaptığım analizlere göre arkadaşlar hepsini değerlendireceğim, masaya yatıracağım ve sizlerin de bu konuda kendinize göre bir fikir oluşturmanızı sağlayacağım. İki aşamalı bir sürecimiz olacak arkadaşlar. Birincisi, bu yedi haneli rakamlara ulaşma bir palavra mı değil mi? Bunun eğitimini verenler gerçekten doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor, bizi mi kandırıyor? Bir bunu nasıl tespit edebiliriz, nasıl analiz edebiliriz? Kim iyi, kim kötü onun bir ayrımını yapmak gerekiyor. İkinci olarak da doğru yolu bulduk, doğru kişiyi bulduk, doğru eğitimi aldık. Biz kendimizi yedi haneli rakamlı cirolara nasıl ulaştırabiliriz? Bunun yolunu, yöntemini anlatacağım. Kaleminiz, kağıdınız hazırsa not alarak bunu bir ders olarak düşünün ve söylediğim her şeyi not alıp altını çizerseniz arkadaşlar sizlere büyük bir fayda sağlayacağına inanıyorum. İlk olarak arkadaşlar şimdi yedi haneli e-ticaret sitesi, yeni yedi haneli Instagram hesabı, influencer'ı, TikTok'u vesairesi, bir sürü kelime, bir sürü içerik üreticisi, bir sürü eğitim satan yer karşımıza çıkıyor. Yok YouTube otomasyonu yap, yok e-ticaret yap vesaire vesaire vesaire. Şimdi burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Çok fazla seçenek, çok fazla alternatif ve kafanızı karıştıran bir sürü internet üstünden para kazanma yöntemi olduğunun farkındayım. Burada şuna dikkat edilmesi gerekiyor. Örnek veriyorum. yedi haneli ayda işte bir milyon T L ciro nasıl yapılır, iki milyon T L ciro nasıl yapılır gibi bir şey karşınıza çıktıysa, bir reklam karşınıza çıktıysa, bir hesap karşınıza çıktıysa, hoşunuza gitmiş olabilir, merak etmiş olabilirsiniz. Çok haklısınız. Burada benim sizlere tavsiyem şu. bir. O kişi milyon T L ciro yaptıysa, yani ben bu ay bir milyon T L ciro yaptım, güzel. Her ay bunu yapıyor musun? Bir sormak lazım. Evet, dedi ki her ay bunu yapıyorum. Süper, cebe attık. Peki sonra ne yaptı? Bir senede örnek veriyorum on milyon T L ciro yaptı. Harika. Böyle bir ciro yaptıysan kaç lira vergi ödedin? Kaç kişi çalıştırıyorsun?
Ben senden eğitimini, hizmetini, ürününü satın alırsam bana fatura kesiyor musun? Bu soruları kendisine sormanızı rica ediyorum. Bunlara cevap vermiyorsa zaten kaçın, dolandırıcıdır, uzak durun. Cevap verdiği zaman da verdiği bilgilerin doğruluğunu E-Devlet ya da benzeri sitelerden zaten kontrol edebiliyorsunuz. Şirketlerin mali ciroları vesaireleri zaten bulunuyor. Yani size bir şirket ismi verdi, şu kadar ciro yapıyorum dedi. Araştırın arkadaşlar onu. Gerçekten böyle bir şirket var mı? Böyle bir ciro yapıyor mu? Vergisini ödüyor mu? Çalışanı var mı? Vesaire vesaire. Bunları buldunuz, emin oldunuz. O zaman evet, bu kişi doğru kişi olabilir. Olur demiyorum. Olma ihtimalini arttırıyoruz. Ama şunu eledik. Yani dolandırıcı olma ihtimali minimum seviyeye düşmüş oldu. Neden kontrol etmemiz gerekiyor? Çünkü bize büyük bir vaatte bulunuluyor. Yani YouTube'dan bir milyon T L ciro yaptım diyor. Aylık kazanç sağladım diyor. İyi hoş güzel de YouTube'dan bu kadar para kazandıysan senin bir YouTube gelir modeline geçmiş olman lazım. Bunun da kazancını devlete bildiriyor olman lazım. Bir şirket açmasan bile onun ödemesini, vergilendirmesini yapıyor olman lazım. Bunun dekontlarının vesairesinin sende olması lazım. Bunlar var mı? Yok mu? Gönderiyor musun? Yani işte YouTube otomasyonuyla ayda bir milyon T L ciro yapın. Sen yaptım. Yaptıysan bunun vergisini ödedin mi? Bunları araştırın. Bunlara zaten dediğim gibi bu sorulara cevap vermiyorsa uzak durun, gidin. Zaten muhtemelen balonun içerisine düşmüş vaziyette kalırsınız. Verdiğiniz para da boşa gider. Bu araştırmaları yaptınız, emin oldunuz, çalışacaksınız. Hala risk var mı? Var. Ama en azından devlete vergi veren bir mükellef, bir şirket, siz bir hizmet aldığınız size fatura veriyor. Daha güvenilir. En azından siz dolandırma riski biraz daha azalmış vaziyette. Ya da bir sıkıntı yaşarsanız bir yere bir şekilde şikayet etme, avukata götürmek gibi haklarınız var. Genelde insanlar bu konuyu çok atlıyor. Yani oradaki rakamları görüp hemen ya atlayayım ben bunu başarayım, hemen işte e-ticarete gireyim, YouTube otomasyonu yapayım, Instagramer olayım, influencer olayım gibi gibi. Bunların hepsi palavra. Neden palavra? Çünkü işin aslı bu değil. Evet, bunlar yapılabilir. Evet, milyon T L'lik cirolar kazanabilirsiniz, internetten yapılıyor. Yapanları var. Ben yapanların eğitimlerini de aldım. Birebir çalışma imkanım oldu. Görüştüm, ettim. Bu doğru. Ama bunu herkes yapacak diye bir şey yok arkadaşlar. Atlanan en büyük sıkıntı bu. yüz kişi bu işe giriyor. Yüzü de başarılı olacağını iddia ediyor. Yok öyle bir dünya. Bir sınıfa giriyorsunuz, örnek veriyorum bir okuldasınız. Herkes yüzde yüz başarılı mı? Değil. Burada da bu işler böyle. Neden insanlar eğitim açıyor zannediyorsunuz? Eğitim açma sebebi şu: o yüz kişiyi toplayıp oradan para kazanmak.
Burada ama biliyorlar ki başarılı olacak insan sayısı bir, iki, üç, maksimum beş kişi. Ortalama bu. Katılan eğitimlere bile ortalaması budur. Ben kendim eğitim veriyorum arkadaşlar. yüz kişi satın aldıysa eğitimi işte yirmisi otuzu zaten aktif olarak o eğitimlere katılıyor. dördü beşi başarılı oluyor. Neden başarılı oluyor? İşte ikinci konumuz da bu. O insanlar neden diğerlerinden daha başarılı? Bunun tek bir sebebi var. Kendi eğitimimde de bunun detaylarını anlatıyorum. Eğitim linklerini alt kısma da bırakacağım. Dileyen arkadaşlar bakabilir. Zaten tek seferlik bir ücret ödüyorsunuz. Çok komik bir ücret. Her hafta gelen eğitim içeriklerime sahip olabiliyorsunuz. Fiyatı da özellikle makul tutmaya çalıştım ki herkes katılabilsin. Şimdi benim asıl derdim şu. Nasıl başarılı olursunuz? Eğer siz para kazanmayı ayı döndür, ileride alacağınız bir telefon, ileride alacağınız herhangi bir kıyafet ya da benzeri bir şeyle ilişkilendirdiğiniz zaman o işten başarılı olma şansınız yok. Neden yok? Çünkü kendiniz için ilahi bir amacınız yok. Ne demek ilahi bir amaç? Şu, benim kafamda şu var. Ben bir sene sonra burada yaşamayacağım. Şu ülkeye gideceğim. Şu memlekete gideceğim. Şurada yaşayacağım. Ben iki sene sonra bu arabayı değil şu arabayı alacağım. Ben bir buçuk iki sene sonra bu evde değil şu evde yaşayacağım. Böyle bir kendinize büyük bir hedef koydunuz mu? Bu hedefi koyduktan sonra her sabah uyandığınızda bu hedef aklınıza geliyor mu? Her akşam yatağa yatarken o hedefi gerçekleştirmek için ertesi gün yapacaklarınız aklınıza geliyor mu? Bunlar olmuyorsa ne yaparsanız yapın, e-ticarette yapsanız, Shopify'da kursanız, podcast'te yapsanız, YouTube otomasyonu, influencer neyi denerseniz deneyin, başarılı olamayacaksınız. Çünkü hedefiniz bu değil. Siz buradan kendinizi geçindirme derdindesiniz. Ama asıl yapmanız gereken kendinize büyük bir hedef koyup o hedefe yönelik içerikler üretmek. O ürettiğiniz içerikleri de gelir modeli haline getirebilmek. Asıl yapılması gereken şey bu. Bunu yapmak için de bir sistem oluşturmanız gerekiyor. O sistemi zaten ben eğitimimde anlatıyorum. Diğer içeriklerden farkı bu. Yani bir sistem, içerik sistemi nasıl oluşturulur? O sistem üstünden nasıl para kazanılır? Sosyal medya, e-ticaret sitesi, ne yapıyorsanız içerik üretimi, koçluk, verdiğiniz hizmet hiç fark etmiyor. Birçok insan da bunu atlıyor. Benim ilahi amacım mı? Var. Eğitimimin ilk dersinde bunu anlatıyorum ben. Benim kendime göre bir ilahi amacım var ve o amacı gerçekleştirmek için bu videoyu çekiyorum. O amacı gerçekleştirmek için her gün sizlerle sosyal medya üstünden bilgilerimi, eğitimlerimi paylaşıyorum. İnsanlar bunu gülüyor, bunu küçümsüyor, umurunda değil. Kimisi yüzüme gülüp arkamdan dalga geçiyor vesaire. Hiçbirinin umurunda değil. Ne söyledikleri, ne yazdıkları, ne de konuştukları. Ben bir hedef koydum kendime. O hedefi gerçekleştirmek için bu videoyu çekiyorum.
Sizin de bunu yapmanız gerekiyor. Bunu yapmıyorsanız bugün yaptınız, yarın yaptınız, ertesi gün yapmayı bıraktıysanız iş oldu bitti. Ben ne demiştim, bu eğitimin tamamını izleyenler bilir ücretsiz versiyonunda elli iki hafta boyunca ben herkese ücretsiz eğitim vereceğim. Bakın Ocak ayı bitti, Şubat ayına geldik, ben eğitimlerime devam ediyorum. Edeceğim de. Neden? Çünkü insanların aydınlanması, bilgi sahibi olması ve kendilerini bu konularda geliştirmesi gerekiyor. Ben de bunu yapmak için sizlere ciddi anlamda destek olacağım. Peki vergi hususunu hallettik, çalışanını vesairesini bulduk. Daha ne yapabiliriz? İkinci olarak da arkadaşlar referans vermesi gerekiyor kişinin size. İşte ben şu siteyi bir milyon ciro yaptırdım. Ben şu Instagram hesabını uçurdum. Şu YouTube otomasyonunu şöyle yaptım. Shopify'dan şu mağazayı şu kadar patlattım. Güzel, hoş. Kim abi bunlar? Neredeler? Nasıl iş yapıyorlar? Sen onlarla nasıl çalışıyorsun? Bunu öğrenmek. Yani bana bir referans ver arkadaşım. Bir numara ver. Bir Instagram hesabı ver. Onun işte e-ticaret sitesini ver. YouTube hesabı ver. İşte şunu yaptım, bunu yaptım, şu kadar rakam oldu, şu kadar hesabıma bu kadar para geldi. Bunları zaten inanın Photoshop'la bana bir rakam atsanız ben yanına sağına soluna üç beş sıfır ekleyip milyon T L'lere çıkartırım. Çok kolay bu. Bunlara kanmayın. Yani birini kandırmanın en güzel yolu bir tane fotoğraf. İşte ben şu siteyi şuradan şuraya getirdim, şu kadar ciro yaptım. Bunu çok kolay yapıyorsunuz arkadaşlar artık. Yani Yani Photoshop'a bile gerek yok. Canva ile CapCut'la yapılıyor artık bunlar. Yani bu tarz rakamlar benim için önemli değil. Kim? A firması. Ver abicim o A firmasının numarasını, ben bir arayayım konuşayım. Patronundan bir bilgi alayım. Bir dinleyeyim kendisini. Birkaç tane daha referans, birkaç tane daha site, birkaç tane Instagram, TikTok hesabı, neyse uzmanlığı. Bulun, araştırın, kontrol edin. Onlardan da çek edin. Bu evet bu ha, o kişinin arkadaşı olabilir, akrabası olabilir, eşi dostu olabilir. Tabii ki ihtimaller dahilinde ama işte ben işte on tane hesabı bir milyon T L'ye getirdim diyen adam o on hesabı sana veremiyorsa zaten boş vereceksin o kişi. Palavra sıkıyordur. Kontrol etmen gerekiyor. Yani senin ikinci olarak yapman gereken şey bu. Hem ticari sicilini gördün hem de referanslarını gördün. Evet, daha güvenilir bir hale getirmiş oluyor. Benden mesela çalışmak isteyen bir firma geldi. İşte Instagram hesabımı geliştirmek istiyorum. Sizden destek almak istiyorum. Hay hay. Benim hesabım şu. Bunlarda ne yapılabilir? Şunları şunları yapmanız gerekiyor. Şunları şunları yapabilirsiniz dedim. Örnek. Benden referans isteyecek. Ben yaptığım tüm çalışmaları, işletmelerin referanslarını, e-ticaret sitelerini, Instagram hesaplarını, patronların, sahiplerinin telefon numarasına kadar ona veriyorum. İçim rahat, arayın konuşun diyorum. Ben bu firmayla şu zamandan şu zamana kadar çalıştım. Şunları şunları yaptım. Kendilerinden de teyit alabilirsiniz. Bu kadar basit iş.
Mesela benden eğitim almak isteyen kişiler soruyor ki şu ana kadar kaç kişiye eğitim verdin? Saymadım ama mesela Udemy'de beş binden fazla kişiye ücretsiz yapay zeka eğitimi verdim ben. Linkini alta bırakacağım. Dileyen arkadaşlar oradan da ücretsiz eğitimden faydalanabilir. Bunu neye referans gösteriyorum? Benden eğitim alacak kişi gir abicim Udemy'ye, yaz Nezihi Gözen. Verdiğim eğitimler orada, katılan kişi sayısı orada, puanlarım orada. Şeffaf ve açık. Ondan sonra diyeceksin ki aa evet gerçekten bu kişi bu kadar kişiye eğitim vermiş. Eğitimleri de iyiymiş, puan da yüksek, ben bu kişiyle çalışabilirim, eğitim alabilirim. İş böyle yürüyor. Bunlara lütfen dikkat edin arkadaşlar. Referanslar gerçekten önemli. Peki yedi haneli rakama nasıl ulaşacağız? Hedefimizi belirledik. Ne yapacağınızın önemi yok. İster e-ticaret, ister YouTube otomasyonu, ister Instagram'dan influencer oluşturma, yapay zeka ile bir şey yapma. Hepsinin arkadaşlar tek bir ortak noktası var. Bir sistemi olmalı. Bu sizin sisteminiz. Ben kendi sistemimi zaten burada derslerde anlatıyorum size. Benim sistemim belli. Eğer bu serinin daha önceki videolarını izlemediyseniz lütfen izleyin. Bu bir eğitim serisinin videosu. Onun bir parçası. Ücretsiz YouTube üstünden verdiğim eğitimlerin bir parçası. Bunu şunun için yazıyorum. Benim asıl derdim bir yol var ve o yola çıkan kazanıyor. Çıkmayan kaybediyor. Bu kadar basit. Ama bu yol kolay bir yol değil. Yani ne yapacaksanız yapın, bir süreç. O süreci başından sonuna kadar devam ettiren gerçekten kazanıyor. Devam ettirmeyen, yarı yolda bırakan kaybediyor. Bu kadar basit. Yani ben bir günde milyoner olmayacağım. Bir günde zengin olmayacağım. Ama ben dört aydır yaklaşık kendi kendime koyduğum sistemi işletiyorum. Şu ana kadar milyon T L'ler kazanmadım. yüz bin T L'ler kazanmadım. Ama bir sürü eğitim sattım. Birçok farklı markayla yeni yeni projeler yapmaya başladım. Yani her geçen gün iş akışımı, yöntemimi geliştiriyorum, değiştiriyorum, yeniliyorum. Sizin yapmanız gereken şey de bu. YouTube otomasyonu mu yapacaksınız? Olabilir. Hay hay, kafanıza bunu koyun. Notlarınızı alın, ödevinizi, çalışmanızı yapın ve her gün buna bir vakit ayırın. Bir günde hiçbir şey değişmeyecek ama üç yüz altmış beş günün sonunda birer saat bu konuya vakit ayırsanız arkadaşlar inanın birçok şey değişecek. Belki ya da aylık yüzlerce binlerce dolar T L para kazanabileceksiniz. Ama dediğim gibi bu bir sistem, bu bir süreç. Bu sistem ve süreci yönettiğiniz zaman kazanıyorsunuz. Pes ettim ya üç ay denedim olmadı bırakayım. Ondan sonra gideyim başka bir şey yapayım. O zaman olmuyor bu iş. Kafanıza bir şey koyacaksınız ve onu devam ettireceksiniz. Onu devam ettirdiğiniz zaman kazanıyorsunuz. Bu video da bu serinin bir devamı zaten. Yakın, bakın ben böyle bir şey yaptım. Ben kazanacağım. Ben yolun en başındayım. Sen de başla. Bu videolar ücretsiz.
YouTube'da her pazartesi yayınlanıyor saat on yedide. Kaçırmak istemiyorsan kanala abone ol. Daha hızlı mı büyümek istiyorsun? Şirketini büyütmek mi istiyorsun? E-ticarette, Instagram'da, sosyal medyada gelişmek mi istiyorsun? O zaman alta link bırakıyorum. Onun ayrı bir eğitimi var. Ona katılırsan daha hızlı büyürsün. Çünkü burada bir tane video yayınlıyorsam orada haftada üç dört tane video yayınlıyorum. Örnek. Zaman mı para mı? Burada tercih tamamen senin. Ama hangisini takip edersen et, sen kazanacaksın. Ben ücretsiz yapay zeka mı öğrenmek istiyorsun? Alta Udemy eğitimi bırakıyorum. Ücretsiz yapay zeka öğren. Ben Photoshop'ta kendimi geliştirmek, para kazanmak mı istiyorum? Yapay zeka destekli Photoshop eğitimi linkimi bırakıyorum. Oradan öğrenebilirsin. Yani kaynak yaratmakta üstüme yok. Sen de böyle kaynaklar yaratmaya başladığın zaman gelir modelini bir üst seviyeye taşıyabiliyorsun. Asıl anlatmak istediğim bu. Ben burada bir sistem oluşturuyorum ve o sisteme dair de her şeyi sizlerle buradan paylaşıyorum. Bu seri hoşuna gidiyorsa sosyal medyadan içerik üreterek kendine bir kazanç modeli oluşturmak istiyorsan beni takip etmeyi unutma. Bu videoyu izlediğin için çok teşekkürler. Faydalı bulduysan da arkadaşlarınla